Arkadaşlar en son burada kalmıştık The Last Stand ikide. O video kaydı durmuştu arkadaşlar. Şimdi buradan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ahırdayız. Evet, salon shotgun bulduk arkadaşlar. Baba onu şuraya verelim. Tamam. Hadi bakalım. Hadi döner bıçağıyla geliyorlar ya. Barikatımızın canı bayağı bir az arkadaşlar. Sesim az değil mi bunun? Heh. Barikatı yıktılar arkadaşlar. Geçmiş olsun. Oğlum senin nerene sıkalım lan? Ha? İt. Evet, böyle ölürsünüz arkadaşlar işte. Ee, bölüme yeni videoya ölerek başladık. Hadi bakalım. Buradan sonra oyun bayağı bir zorlaşıyor arkadaşlar. Aman aman aman. Sen o satırı döner bıçağını kime saplayacağını biliyoruz bacım. Öyle pekmezini akıtırım senin o. Aha. Hadi lan alacağız hadi. Hadi barikat yıktırmayın. Hele şükür ha. Evet arkadaşlar şimdi buradan e, Jonestown'a gideceğiz arkadaşlar. Şehir merkezine. üç gün sürüyormuş. Hadi bakalım.
Oyunun sesi az mı geliyor size diye düşünüyorum da. Şöyle bir arttırayım diyorum. Evet, son durak arkadaşlar. Bu Union City buradan birkaç gün uzaklıkta diyor arkadaşlar. Buradan birkaç gün uzakta. Acele etmeliydim. O botları ve bilmem neyi özledim diyor arkadaşlar. Bizim eleman. Güvenlik şirketini araştırıyoruz. Ee, sonra nereye araştıralım? Baba polis istasyonunu araştıralım. Camping store araş. Ondan sonra acıma store'u araştıralım. Şuraları araştıralım abi. Hadi bir A K ver. M dört verdi arkadaşlar. Oyun bize. Şu bombalar e, bir boka yaramıyor. Bu arada. Hadi bakalım. Şunu verdik baba. Bir tane de şey mi vermiş? Onu da buraya verelim. Ne var? Evet. Şu itler çok sıkıntı ya. Şu kilolu zombileri zor öldürebil ölüyor arkadaşlar şunlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Hayır hayır. Tamam, aldık arkadaşlar. Güzel, hiçbir kayıp vermeden arkadaşlar savunmayı yaptık. Mükemmel abi. Ee, şimdi ne yapacağız? Buraya geldik. Ee, store'u araştırdık abi. Sonra şurayı da araştıralım. Sonra şu store'u da araştıralım. Süper. Evet. Hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Oyun bizi arkadaşlar bildiğiniz hani ölüme sürüklüyor. Hiçbir şey vermeyerek bile bile. Hani bir tane bile bir şey vermiyor. Ne tuzak veriyor ne silah mühimmat. Hiçbir şey vermiyor böyle. Biz ölelim diye yapıyor da ölmeyeceğiz ama Allah'ın izniyle.
Buradan arkadaşlar direkt Fort Tran'a gideceğiz. Askeri üsse. Size orayı göstereceğim. En güzel kısım orası. Orada bildiğiniz şov yapacağız arkadaşlar biz zombilere karşı. Hani derler ya, keklik gibi avlayacağız arkadaşlar o zombileri. O kasabaya gidince Fort Tran'ın. Bunu da indirdik. Bunu da indirdik. Bunu da indirdik. Aman aman bacım seni. Silah taşıyanları ilk vuruyoruz abi. Şimdi silah kesici alet taşıyanları. Savuramadan öldürdük herifi. Süper. O satırı şöyle bir savursaydı bizim şu eleman gittiydi arkadaşlar şu. M dörtlü. Heh, tamam. Evet, buradan arkadaşlar Fort Tran'a gideceğiz şimdi. Buraya. Burası askeri bölge arkadaşlar. Oyun normalde biz direkt Union City'de giderdik ama size buraya göstermek istiyorum. Askeri bölgeyi. Ee, Fort Tran, evet arkadaşlar, askeri üsse geldik. Görüyorsunuz. Weapon storage diyor. Gun shop. Hmm, sonra ne var abi burada? Polis istasyonu diyor. Başka da bir şey yokmuş abi burada. Tamam. Evet, evet arkadaşlar, iki, M iki yüz kırk dokuz minimi ile R P G bulduk. Bildiğiniz ordunun silahını bulduk. Şimdi arkadaşlar Show Maskov zamanı, hadi bakalım. Bunlara e, tuzaksız öldürürüz arkadaşlar şimdi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi hiçbir zombi hani adımını atamayacak buraya. Şu it hariç. Barikata bile yaklaştıramay-, yaklaşamayacaklar arkadaşlar.
Bu arada kusura bakmayın, süpürge sesi geliyor. Kısa size. Ha. Tamam abi, hallettik. Evet. Göstermek istediğim yer buraydı arkadaşlar. Şimdi Union City'ye gidiyoruz. Hadi bakalım. Kurtulduk mu yoksa? Ne oluyor lan? Şehir bombalanıyor. And it was over diyor. Bitti diyor ve bitti diyor. I missed the deadline. Ölüm yolunu özledim mi diyor. Union City was gone diyor. Union City gitti diyor arkadaşlar. So was my chance bilmem ne. Ana arkadaşlar biz ben oyuna daldım. Erkenden varacaktık. kırk günde olmadan varacaktık. Ben hani bombalandığı gün vardım arkadaşlar. Hayatta kalmışız kırk bir gün boyunca. Ve zombies put to rest diyor. Herhalde öldürdüğümüz zombi sayısı bu. dokuz yüz otuz bir tane zombi katletmişiz arkadaşlar. Ben kötü sonda bitirdim arkadaşlar, oyuna daldığım için. Siz bakalım hangi sonda bitireceksiniz. Siz de oynadığınızda yazarsınız iyi kötü sonda bitirdiğinizi. Ee, e, Last Stand serisi böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eski bir flash oyunu. Ee, aklıma geldi bu oyunu çekmek. Pek çeken de göremedim öyle Türk YouTuber. Ben bir çekeyim dedim böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.